Merhaba arkadaşlar. L G S çarpanlar ve katlar soru çözümlerine devam ediyoruz. Böyle bir tablo vermiş. Yanında da bir açıklama vermiş arkadaşlar. Yanında verilen tabloda sayılar asal çarpanları belirtilmiş. T sayısı böyle bir ifadeye eşit. Sonra T sayısı ile yedi yüz yirminin E B O B'unu istiyor arkadaşlar. doksan beş sayısı eşittir x çarpı on dokuz. X buradan beş çıkar. altmış iki sayısı y çarpı otuz bir. Y ikidir arkadaşlar. otuz dokuz sayısı on üç çarpı z. Z de buradan üçtür arkadaşlar. <clears throat> Yani T sayısı x'in karesi çarpı y'nin küpü çarpı z üzeri bir. T sayısı buradan x'in karesi yirmi beş çarpı y'nin küpü sekiz çarpı üç. Yani T sayısı buradan yirmi beş kere sekiz altı yüz, e, iki yüz, üç ile çarparsak altı yüz arkadaşlar. Şimdi altı yüzün ve yedi yüz yirminin E B O B'unu istemiş. E, E B O B istediği için direkt öne ona bölüyorum arkadaşlar. altmış, yetmiş iki, altıya bölelim. on yapar, on iki yapar. ikiye bölelim. beş yapar, altı yapar. Daha da başka bölünmez. altı kere iki on iki. E, onla da çarptığım zaman yüz yirmi arkadaşlar.